HONEYWELL EDA10A. Honeywell'in yeni dayanıklı tableti. Şimdi genelde piyasada çok pahalı ve ağır endüstriyel tabletler vardı. Honeywell bu cihazı çıkarmakla birçok alanda aslında birçok sektöre hitap eden perakende, lojistik, sağlık, dağıtım gibi birçok alan için bu tableti üretti. Fiyat performans ürünü oldukça uygun. Diğer tabletlere göre oldukça uygun. Çünkü alt segment markaların benzer cihazları vardı. Ama Honeywell'inkisi gördüğüm kadarıyla oldukça güzel. Şimdi tabletin özelliklerine kısaca bakacak olursak kutudan tablet Type-C kablosu çıkıyor. Adaptör çıkmıyor. Aslında bu bence daha iyi. Çünkü adaptör yurt dışından geldiği için çok yüksek maliyetli olabiliyordu. Herhangi bir elektrikçiden alacağınız adaptörle USB şarj edebilirsiniz. Kablosu çıkıyor. Cihazımız IP65, 2 metreden düşmeye dayanıklı bir cihaz. 4'e 64, 4 GB RAM, 64 GB ROM özelliğine sahip. Bir de 8'e 128 virüs konfiği var. Ama 4'e 64 genelde mobil uygulamanızda çalıştıracaksanız ziyadesiyle başarılı olacaktır. Ekran ve dokunmatik benim çok hoşuma gitti. Scanner'ını test ettik. Sizlere şöyle paylaşayım. Yani 2D ve 1D barkodları uzak mesafeden bile okuyabiliyor. Tabii ki de standart range ama hani eğer istenirse bir mesafeye kadar da okuyabiliyor. Cihaza baktığımız zaman fiyat performans ürünü dedik ancak Honeywell'in birçok ürünleri aksesuarlarıyla beraber ayrı ayrı da satılabiliyor. İsterseniz bir cradle şarjı alabilirsiniz. Cradle takıp kullanabilirsiniz. Ekstra bir aparat çıkmıyor içinden. Cihazı genelde fabrika depolarda ya da sahada kullanabilirsiniz. Cihaz Wi-Fi, aynı zamanda SIM kartlı. Elimdeki config en azından öyle. Yani GSM'li bir cihaz. Sahada sipariş toplarken depoda ya da bir mağazada kullanabilirsiniz. Dayanıklı olması consumer'a göre en önemli farkı ve scanner'ı üzerinde geliyor. Ayrı satılmıyor. Dolayısıyla EDA 10A'yı çok beğendim, çok sevdim. Sizlere de tavsiye ederim. Bilgi ve fiyat almak isterseniz Kobikod Teknoloji ile iletişime geçebilirsiniz.